Budistlik. Bu da milattan tahminen 622 sene evvel Hindistan'da Benares şehrinin 160 kilometre kuzeyinde Kapilavastu diğer ismi Lumbini köyünde doğmuştur. Asıl adı Guatama veya Sidartedir. 29 yaşında bir ormanda inzivaya çekilerek şiddetli bir riyazet açlık çekmiştir. Riyazet ile bir şey halledilemeyeceğini anlayarak, normal hayata dönmüş ve tefekküre dalmıştır. Nihayet, 35 yaşında, Nerancara nehri kenarında, bir incir, bo ağacı altında oturup düşünürken, zihni aydınlanmış, böylece gutama, bu olmuş, 80 yaşında ölünceye kadar, fikirlerini, düşüncelerini yaymaya çalışmıştır. Bu da Brahma itikadının inanışının bozulduğunu, puta tapmanın yanlış olduğunu söylemiştir. Onu dinleyenler arkasından gittiler. Bu da kendisinin ancak bir insan olduğunu söylüyor ve hiçbir zaman ilahlık iddia etmiyordu. Fakat öldükten sonra talebeleri onu tanrılaştırmışlar, onun namına mabetler, tapınaklar kurmuşlar ve heykellerini yaparak ona tapmaya başlamışlardır. Böylece Budizmi putperestlik şekline sokmuşlardır. Budistlikte tanrı yoktur. Budist kâfirlerinin batıl dinlerinde dört esas vardır. Şöyle ki: 1. Hayat ızdıra bile doludur. Zevk ve safa bir hayal, bir aldatıcı rüyadır. Tevellüt, ihtiyarlık, hastalık ve ölüm de acı bir ızdıraptır. 2. Bu ızdıraplardan kurtuluşa mani olan şey, bilgisizlik yüzünden kapıldığımız hevesler ve ne olursa olsun muhakkak yaşamak arzumuzdur. 3. Izdırabı yenmek için bütün geçici heveslerle birlikte muhakkak yaşamak arzusunu da terk etmek gerekir. 4. Yaşama hevesinin izalesiyle insan rahata kavuşur. Bu hale nirvana ismi verilmektedir. Nirvana, hiçbir hevesi ve ihtirası olmayan bir insanın, dünya zevklerinden içtinab ederek, kutsi istirahate kavuşması demektir. Bu da, insanların saadete kavuşması için, sekiz yol tavsiye etmektedir. Bu yollar aşağıda yazılıdır. Doğru itikat, doğru karar, doğru söz, doğru hareket, doğru hayat, doğru çalışma, doğru tefekkür, doğru muhakeme. Bu da Brahma dinindeki bütün sınıfları reddeder. Brahman sınıfının imtiyazlarını tanımaz ve onlara ayrı bir üstünlük vermez. Bütün insanları müsavi sayar ve onlara müsavi haklar verir. Brahmanlardaki paryaları bağrına basar insanları kutsi varlık olarak kabul etmez. Aksine insanların çok kusurları olduğunu ve ancak azla kanaat ederek oruç tutarak bu günahlardan kurtulacaklarını telkin eder. Fakat bu marifetlerin din ile Allahü Teala'nın rızası ile hiçbir alakası yoktur. Bunların ruhları bomboştur. Çünkü Budizm'de Allah akidesi bulunmamaktadır. Asya'da Tayland, Bangladeş ve Malezya arasındaki bir halkı, cahil, ahlaksız kimselerdir. Milattan 543 sene evvel bu da dini buraya geldi. Bu dinde hak, merhamet olmadığı için vahşi insanlar arasında çabuk yayıldı. On asır sonra Hindistan'dan gelen Müslüman tüccarlar İslamiyeti getirdi. İslam bilgileri, İslam ahlakı da yayıldı. Sonra İngilizler gelerek tabi kaynakları sömürdüler. Dünyanın her yerinde yaptıkları gibi yalan ve silah kuvvetiyle ve casusların, misyonerlerin hileleri ve zorlamaları ile İslam düşmanlığını yaydılar. İkinci Cihan Harbi'nden sonra İngilizler çekildiyse de İslamiyete saldıran vahşi bir canavar sürüsü bıraktılar. Zulümden kaçan din adamlarının mektuplarından anlıyoruz ki, bir askerleri evleri basıp, erkekleri öldürüyor, kadınları kızları götürüp, her kötülüğü yapıyor, edep yerlerini kestikten, gözlerini oyduktan sonra, ölüme terk ediyorlar. Biz inanıyoruz ki, Allahü Teala şehitlere yaralarının, kırıklarının acısını duyurmaz tekrar dünyaya gelip şahadet lezzetlerini yine tatmak isterler. Bir da Müslümanlara karşı İngiliz planlarını tatbik eden canavarlar ise İngilizlerle birlikte dünyada da ahirette de azab-ı ilahiyi çekeceklerdir. Milattan 479 sene evvel 70 yaşında vefat etmiş olan Konfüçyüs Çinli bir felsef Ahlak ve devlet idaresi üzerinde yazdığı kitaplarıyla meşhur oldu. Felsefesi sonradan dini mezhep şekline sokuldu. Kitaplarında semavi dinlerle alakalı hiçbir malumat yoktur.